Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Kırklareli Lüleburgaz bölgesindeyiz. DOĞATAŞ Tel Çit markasının konuğu olduk. Yanımızda markamızın sahibi Akın Demir bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelerdir? Merhaba Akın Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimize markamızın verdiği dünden bugüne gelen kaliteli hizmeti her şeyi aktaracağız.
Evet.
Öncesinde sizleri tanıtmak istiyorum. Akın Demir kimdir? Sektöre ne zaman nasıl giriş yaptı?
İsmim Akın Demir. Bu sektöre e, bu DOĞATAŞ firması iki bin yediden beri bu yana kurulu bir firmadır. Aile şirketi diyebilirim. E, ben de iki bin on dokuzdan bu yana e, işin başındayım. Bu şekilde devam ediyoruz işimize.
Aslında baktığımız zaman yirmi yıla yakındır sektöre faaliyet gösteren bir marka.
yirmi yıl aşağı. Evet, bir markadır. Aynen.
Aile şirketi.
Evet.
Peki buradaki hizmetleri birazcık açalım. Markamız tam olarak neler yapıyor?
Markamız e, çevre düzenleme peyzaj e, işleriyle ilgili e, tel çit, normal e, hazır duvarlar, panel çit, e, ondan sonra yer döşeme taşlarımız, e, çeşitlerimiz, modellerimiz vardır. E, bunların e, pres baskı olanlarını kendi üretimimiz var. Bir de pres baskı fabrikadan aldığımız taşlar da var. O şekil halka hizmet sunuyoruz.
Yani baktığımız zaman aslında kendi bünyenizde imalat yaptığınız ürünleriniz de var.
İşte ürünlerimizin e, demir aksamını söyleyeyim. Demir aksamını dışarıdan alıyoruz. Betonarme ürünleri kendi imalatımızdır.
Siz hem burada e, taş üzerine hem de telçit üzerine hizmet sunuyorsunuz.
Evet. Tel çit, evet.
Peki bu ürünleri birazcık açalım. Yani bu baskı dediğiniz ürünlerle normal taş dediğiniz ürünler arasındaki fark nedir?
Ya pres baskı dediğimiz fabrikasyon bir üründür. Daha sağlam, daha uzun ömürlüdür. Ama sulu döküm dediğimiz taşlar da e, genelde böyle nasıl söyleyeyim size? E, insanların ilgi alanına böyle görüntü açısından renkli, daha canlı durduğu için insanlar onu seçebiliyor. Böyle e, daha görsel açıdan, e, görsel açıya önem verenler genelde sulu dökümü tercih ediyorlar.
Daha görsel açıdan kullanılan ürünler. Peki bizim hizmet lokasyonları nereler? Yani sadece Lüleburgaz'a mı hizmet sunuyoruz yoksa?
Ya merkez yeri Lüleburgaz ama genelde Trakya'nın e, hemen hemen her yerine gidiyoruz. Gelen müşterinin hepsine de gidiyoruz. Öyle.
Peki ileri yönelik hedef amaçlarımız var mı?
Tabii ileriye yönelik hedeflerimiz var. Da, işi daha da büyütmek.
Nedir bunlar?
E, Trakya'da zaten şu an çalışıyoruz. Eğer ulaşırsak o hedefimize genel Türkiye genelinde de ekipmanlarımızı çoğaltıp farklı yerlerde de hizmet vermek istiyoruz.
Peki baktığımız zaman aslında hassas bir sektör.
Evet.
Yani insanlar yaptığınız ürünleri imalat süreçlerini uzun süre kullanıyorlar.
Kullanıyorlar, evet.
Peki burada bir garanti olayınız var mı? Ya da bu hizmeti kaç kişilik personelle sağlıyorsunuz?
Yani şu an için beş kişilik personelle sağlıyoruz bu hizmeti ama garanti süresi betonarmede herhangi bir garanti süresi yok. Ama yaptığımız işi insanlara anlatıyoruz. İş bittikten sonra da bitti olayına getirmiyoruz. Tekrar geri dönüşümlerimiz oluyor. Herhangi bir şikayet veya e, geri dönme olayı oldu mu Bir sene sonra da olsa, beş ayda olsa insanlara cevap veriyoruz. Girip tekrar yaptığımız işin arkasındayız diyoruz.
Yani yaptığımız işin arkasındayız diyoruz.
Evet.
Peki sizleri rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir? Neden ben bir müşteri olarak sizleri tercih etmeliyim?
Ya gelen müşterilere detaylı açıklamalar yapıyoruz. Ee, mesela aklındaki soruların cevaplarını gideriyoruz. Ondan sonra hızlı hizmet. Yaptığımız işi e, öyle yarım bırakıp tekrar başka bir işe gitmiyoruz. Anında cevap veriyoruz. İşi bitirdikten e, bitirme aşamasına bırakıp başka işlere gittiğimizde insanlar bu tarz konulardan şikayetçi. Bize çok gelen oluyor öyle. Ama biz
Ya baktığımız zaman çok özel de işleriniz var aynı zamanda.
evet.
Hani izleyicilerimiz de ekranda görecekler bunları.
Evet.
Projelerinizde nasıl bir yol izliyorsunuz? Müşteri size geldiği zaman neler yapıyoruz?
Müşteri bize geldiğimiz zaman da ilk başta yer keşfi yapıyoruz. Gidiyoruz, e, işin yapılacağı yere birlikte gidiyoruz müşteriyle beraber. Ondan sonra müşteri ne istiyor, nasıl bir iş istiyor onu soruyoruz. Ondan sonra uygulamaya geçiyoruz. Ona göre cevaben.
Özel çalışmalarınız oluyor mu bununla alakalı?
Özel çalışmalarımız oluyor.
Yani müşterinin isteğine göre üretimi vesaire başlatıp ilerliyorsunuz.
Evet. Müşterinin isteğine göre üretim, montaj, onda işte çevre düzenlemede nasıl bir şey istiyorsa onu zaten önceden hepsini konuşuyoruz, tasarlıyoruz. E, çoğu zaman müşterinin kendi tasarımlarını uyguluyoruz. O nasıl bir şey istiyor, biz ona göre hareket ediyoruz. Ama size bırakıyorum diyenler de oluyor. Biz de ona nasıl bir şey istiyorsa başta bir konuşuyoruz. Ona göre de uygulama yapıyoruz.
Ya aslında şunu diyebiliriz. DOĞATAŞ Tel Çit olarak hayalleri gerçekleştiriyoruz diyebiliriz.
Aynen öyle.
Peki insanlar markanıza nereden nasıl ulaşabilir? Sayfalarımız varsa buradan iletelim.
Sayfalarımız şu an için Facebook ve Instagram sayfalarımız var. Başka DOĞATAŞ Tel Çit olarak çıkıyor.
DOĞATAŞ Tel Çit olarak çıkıyor.
Evet, Facebook.
Burada adresimiz, iletişim numaramız mevcut zaten.
Hep, hepsi var. Hepsi var. Adres, iletişim numarası, yaptığımız işlerin görselleri, videolarla birlikte hepsi duruyor orada.
Orada çalışmaları da görebilirler.
Çalışmaların hepsi görebilirler. Evet.
Peki birazcık tesisimizden ve özelliklerinden bahsedelim. Ne kadar büyük bir alanda bu hizmeti sağlıyoruz? Nasıl bölümlerimiz var?
Ee, şu an tesisimiz bir dönüm alanın üzerine kurulu. Ee, bunun yaklaşık bir dört yüz metrekaresi döküm sahamızdır. Bu döküm sahasında bahçe duvarlarını genelde bir de e, taş ürettiğimiz kendi taşlarımızı ona döküm sahasında üretiyoruz. Geri kalan beş yüz altı yüz metrekarede bizim olan malzemeleri koyduğumuz yerlerdir. Yani aynen showroom gibi görsel olarak aynen görsel.
Aslında showroom gibi bir görsel alanımız var.
Malzemelerin hepsinin örnekleri var. Gelen müşterilere göre zaten malzemelere bakıyor. Ona göre karar veriyor.
Tüm numuneleri görebiliyorlar.
Aynen numunelerin hepsi var.
Peki son olarak markanızı tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Ya DOĞATAŞ'ı tercih edenler e, pişman olmayacaktır. Ya bir gelen bir gelen geri yine geliyor.
Kaliteli hizmet almak istiyorlarsa
Kendisi gelmese de e, yaşadığımız durumlar bunlar. Soran müşteriler olursa bize yönlendiriyor. Yani hiç şüphe olmadan.
aslında kaliteli bir hizmet verdiğim için referanslarımız da daha çok büyüyor ve daha kaliteli hizmet verebiliyoruz diyebiliriz.
Evet. Refer, referans zaten referanslarla iş yapıyoruz. O şekilde söyleyeyim ben.
Peki sizleri de kutluyorum.
Evet.
Umarım ilerleyen zamanlarda hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim Akın Bey.
Teşekkür ederim. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, Kırklareli, Lüleburgaz'dan DOĞATAŞ Tel Çit markasına aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.